Evet, merhaba çocuklar. Şimdi sizlere harf, hece, sözcük konularını anlatacağım. Sesleri gösteren işaretlere harf denir. Harfler bir araya gelerek alfabeyi oluşturur. Alfabemizde ise 29 tane harf vardır. Bu harfler sırasıyla A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi öğretici diyor ki yumuşak G harfi ile başlayan sözcüğümüz yoktur. Evet çocuklar, Türkçemizde yumuşak G ile başlayan sözcükler yoktur. Evet, şimdi bir uygulama yapalım. Sembolle belirtilen yerlere uygun harfleri yazalım. Mesela göz. Resimde de gördüğümüz gibi tren, T, R, N harfleri verilmiş. Buraya hangi harfimiz gelecek? E harfimiz gelecek. Kalem. Buraya hangi harfimiz gelecek? A harfimiz gelecek. Sincap. Sincap'ta da A harfini yok saymış. A harfini koyacağız. Muzda da U'yu yok saymış. U'yu yerleştireceğiz. Elmada da A'yı yok saymış. A harfini yerleştireceğiz. Alfabemizde 21 ünsüz, 8 de ünlü harf vardır. Evet, 8 de ünlü harf vardır. Bunlardan ünsüz harflerimiz B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Ünlü harflerimiz ise A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Şimdi bununla ilgili bir uygulama yaparsak aşağıda noktalı yerlere farklı harfler yazarak yeni sözcükler oluşturalım. Şimdi K ve R ünsüzlerimiz verilmiş. K ve R harflerimiz ünsüzdür arkadaşlar. Onların arasına A ve İ koyarak kir ve kar oluşturmuşlar. Peki biz burada da yapabilir miyiz? V ile R vermiş. Ben bunun arasına ne koyabilirim? Seslilerden koyacağız arkadaşlar. A koyabiliriz, var olur. E koyabiliriz, ver olur. Başka U da koyabilirsin, vur olur. Siz istediğiniz sesli harfi koyarak anlamlı bir kelime oluşturacaksınız yalnız. Eğer Ö koyarsam mesela vör olur. Bu şekilde bir anlamlı sözcüğümüz yok. Anlamlı olacak şekilde ünlü harfimizi yerleştiriyoruz. Diğerlerini de defterlerinize siz yapacaksınız.
Şimdi geldik heceye. Ağzımızdan tek bir hareketle çıkan ses dizisine hece denir. Dilimizde heceler bir sesli harf ile söylenir. Bir sözcükte hece sayısı içindeki ünlü harf sayısı kadardır. Sessiz harfler tek başlarına hece oluşturamaz. Mesela G, G diyerek biz ya da H diyerek biz bir sözcük oluşturamayız. Türkçe'de bir hece en fazla 4, en az bir sesten oluşur. 4 harfli heceler. A, part, man, kart, nar, A, Ta, Türk, Türkçe. Bir harfli hecelerimiz Atatürk. Bir harfli heceler, dört harfli heceler. Evet, okul, A, I, L. Şimdi harfler bir araya gelerek heceleri oluşturuyor. Harfler bir araya gelerek mesela ol, al, o, in, bak, iç gibi ses dizileri hem hece hem de anlamlı sözcüklerdir. Satır sonuna sığmayan sözcükleri bölerken hecelerini ayırarak böleriz. Sözcüğün ayrıldığı heceden sonra kısa çizgi koyarız. Deniz salyangozları kayalara tutunur. Evet, sözcüklerin ayrıldığı heceden sonra bakınız kısa çizgi konmuş. Denizin altında da depremler olur. Sözcüğün ayrıldığı heceden sonra kısa çizgi konulur. Sözcükler hecelerine ayrılırken ağzımızdan tek seferde çıkış şekillerine bakılır. Her hecede mutlaka bir sesli harf bulunur. İlk bir heceli. Evet, bir heceli bir sözcük. Vatan iki heceli. Vatandaş üç heceli. Vatandaşlık dört heceli. Şimdi sizlerden şu uygulamayı yapmanızı istiyorum. Evet, defterlerimize yazalım. Sonra da hecelerini ayıralım. Mesela ben bir tanesini yapayım. Toplum derken ne yaparız? Toplum şeklinde ayırırız. Ama diğerlerini de sizin yapmanızı istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Resimdeki hayvanların adlarını altlarına yazıyoruz. Bu hayvanların adlarını oluşturan heceleri de bulmacada bulup aynı renge boyuyoruz. Boyama kısmı olmayacak tabii. Hecelerini ayıracağız. Mesela penguen, işte örümcek diyorum ben buna ya da arı da olabilir. Ondan sonra zürafa, yunus balığı, gergedan. Şimdi bulmacadan da buluyoruz bunları. Altlarına yazıyoruz.
Bu kısmı da size verdim. Bir ya da birçok heceden oluşur, belli bir anlam taşır veya cümle içinde anlam kazanır. Cümle kurmaya yarayan öğelerdir. İnsanların birbirini anlamasını sağlar. Eğer sözcükler olmasa biz birbirimizle iletişim kuramazdık. Aşağıda karışık verilen harf gruplarından yeni sözcükler oluşturup boşluklara yazalım. Mesela burada ne yapmış? K harfi, T harfi, I harfi, A harfi. Katı bir sözcük, atkı bir sözcük, atık bir sözcük. A, I, L, S. Evet, burada da sözcükleri oluşturalım. Ne diyebiliriz mesela? Aslı diyebiliriz. Sonra sıla diyebiliriz ya da ıslak, o K harfi karışacak. Sıla denilebilir. Aslı denilebilir dedik. Sıla. Bir tanesini de siz buluyorsunuz bakarım. Onu da size bırakıyorum. I, A, S, R, asrı olur. Sıra olur. Diğerini de size bırakıyorum. Birerlerini. E, E, M, R, K. Buradan bir sözcük oluşturalım. Ne olabilir? Kerem olabilir. K, L, M, A ne olabilir? Bunların hepsini size bıraksam daha iyi olacak ama ben çıkartırım. Ama siz o zaman yapmak zorunda kalmazsınız. Evet, bunlar da defterimize yapılacak öğrencilerim. Şimdi aşağıdaki heceleri oluşturan harflerin özelliklerini örnekteki gibi belirtiniz. Erik. Sessiz, sesli, sessiz, sesli. Şimdi biz öğrenmiştik ya önceki sayfalarda sesli harflerimiz ve sessiz harflerimiz. Sesli harflerimizi bildikten sonra arkadaşlar diğerleri gelecektir zaten. Şimdi yapalım. N harfi sessiz bir harf. Öğretmenim nereden biliyorsunuz? İlk önce şunu öğrenelim. A, E, I, I, O, O, Ö, U, Ö. Bunlar sesli oldukları için diğerleri hemen çıkacak. Bak ben ilk önce seslileri yazayım size. Sesli. Tamam. Diğerleri sessizdir. Bu kadar basit.
Sesli harflerimiz hangilerdi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. O zaman burada sesler hangileri? A, I. Hemen onları sesli yazıyoruz. Diğerleri direkt sessizdir. Yine altta da öyle. A sesli olduğu için hemen ona sesli yazarsınız. Diğerleri direkt sessiz olacaktır. Burada da direkt U var öğrencilerim. U'yu sesli olarak belirttiğimizde diğerlerine sessiz yazmamız yeterlidir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunların sesli olduğunu mutlaka bilelim. Sesli harfler. Sesli harflerimiz 8 tane. Tamam mı? Şimdi geldik bir tane daha bir uygulama. Aşağıdaki sözcükleri okuyun. Bu sözcükleri doğru bir şekilde hecelerine ayırın. Cumhuriyet. Evet, cumhuriyet. Bağımsızlık. Milliyet. Tamam mı? Evet, bunları siz yazıyorsunuz. Satır sonuna sığmayan sözcükler işaret, evet, şu şekilde işaretiyle hecelerine uygun olarak ayrılarak bir alt satıra yazılır. Bunu bir önceki bölümde de anlatmıştım. Sözcükler satır sonunda ya da başında tek bir ünlü harf kalacak şekilde bölünemez. Bakın arkadaşlar, A burada yalnız bırakılarak bölünemez. Ayakkabı. Peki bu bölünebilir mi? Tabii ki de bölünebilir. Ayakkabı. Bu da bölünebilir. Ayakkabı. Hani tek bir sesli harf yukarıda bırakamazsınız. Bu şekilde bir ayrım yapılamaz.